Sevgili izleyenler, yıllardır Haliç'te belki de ilk kez köpek balığı görüldü. Yaklaşık 2 metrelik bir köpek balığı hem de bir balıkçının oltasına takıldı. İşte o anlar.
30 senedir balıkçılık yapıyorum. İlk defa görüyorum burada yani. Haliç'in içinde ilk defa görüyorum böyle bir şey.
Oltasının ucunda 2 metrelik köpek balığını görünce gözlerine inanamadı.
12 tane mısır 10 lira.
Balıkçı Mehmet Oral, Haliç'te avlanırken oltasında bir ağırlık hissetti.
Ağırlık gelince balık geldiğini anladım. Çok ağır geldi. Çekerken baktım büyük devasa bir şey. Zaten göz göze gelince koparttı.
Oral, balığı kaçırdığını fark eder etmez cep telefonuna sarıldı. Birkaç saniyede olsa onu görüntülemeyi başardı. Balıkçı Oral'a göre köpek balığı halen bölgede olabilir. Yani balıkçılar onunla yeniden karşılaşabilir.
Büyük ihtimal lüferin, levreğin peşine geldik. Buralarda olduğunu düşünüyorum. Gelir gelir, evet gelebilir.